Bizim en iyi konuşanımız aslında Esin'dir. En kötü konuşan da benim ama Esin sunucu olduğu için konuşmayı o yaptırmayı şey yapma.
Öğretecek sana. <laughs>
Ee, Dora Otel direnişi başladığı zaman e, bin dokuz yüz doksan altı yılında Grand Hyatt'ta bir kürs, e, lobi işgali olmuştu, işçi, işçiler tarafından yapılan. O işgalden sonra iki bin on dört yılına kadar turizm sektöründe sendikalar eliyle herhangi bir eylemlik, yani iş yeri eylemliği, grev ya da eylemlik yapılmamıştı. E, Dora Otel bu anlamda şeydi, yani bir nevi Netaş nasıl ki on iki Eylül karanlığını yırtarak geldiyse, e, Dora Otel'de turizm işleri için böyle bir çıkıştı. E, bizim e, yani salondaki genel havanın tersine bizde şöyle bir şey vardı. Biz gittik devrimci örgütlere, siyasi yapılara, onları çağırdık. E, hiçbirinin üyesi olmamasına rağmen sekiz dokuz örgütlenme bir platform kurdu. Bize destek verdi. on yedi işçiydik biz çıkış noktamızda. E, kırk dört hafta bizim eylemimizi var ettiler. Yani son eylemimizdir bu. Orada da e, çoğunluğu yine şeydir aslında, siyasi yapılardan gelen devrimci arkadaşlarımızdır. E, biz kırk kez hacca, hacca gitsek o devrimcilerin hakkını ödeyemeyiz. Yani o noktada şeyiz. E, onlara o kadar borçluyuzdur aslında. Bizim tek yaptığımız şeydi o süreç boyunca beyaz önlükler sadece biziz. Oradan sayımızı görebilirsiniz, yani azızdır aslında. E, geri kalanların hepsi dayanışmaya gelen arkadaşlardır. E, bu anlamda şeydi, kırk dört hafta içerisinde biz çok şımartıldık. E, sadece Türkiye'den değil, dünyanın sekiz dokuz ülkesinden destek aldık. Dünya Sendikalar Federasyonu'ndan, Pakistan Emek Federasyonu, İran Emek Federasyonu, Yunanistan'dan e, Yunanistan Teknik İşçileri, e, yine e, yani bunlardan sonra herhalde yirminci haftamızda falan Biçta çıktı geldi ve yedi sekiz ülkede birden haberimizin yapılmasını sağladı. Biçter'le ilişkilerimiz orada başladı. Bu şekilde başladı ve o gün bugündür de sürüyor aslında. Ee, biz Dora Otel süreci boyunca yani başlarken de ilk beş arkadaşın atılmasıyla e, eylem iş yerine işi durdurduk. dört saatlik bir direnişten sonra işveren sendikayı kabul etti, sözleşme yapmayı kabul etti, beş işçiyi almıyor diye. beş işçinin de üçü bizim üyemizdi, ikisi değildi. Ee, yani üç işçiyi de almaya kabul etti, iki işçiyi almamaya şey yaptı. Üyemiz olmayan işlerin de e, alınmamasını kabul etmediğimiz bir noktadan süren bir şeyde yirmi beş arkadaşın atılmasına kadar süren bir e, Sürece evrildi. Ama ilk gün biz kazandık saydık kendimizi. İlk gün genel müdür, genel müdür yardımcısı, otel müdürlerinin çay kahve dağıtıp borç toplaması, e, krizi yönetememesi, e, arkadaşlarımızın bütün şeylere, müşterilere gidip burada işte şey, e, greve başlamıştır. E, beş tane arkadaşımız kimseye sormadan attılar demesi üzerine iş yeri ilk gün yüzde elli doluluk kaybı, e, süren süreç içerisinde de ya dördüncü ya beşinci haftadan sonra e, Esin aslında o, o aralar içerideydi, yüzde otuz doluluğa düşmüştü. Fiyatları yüz yüz yirmi Euro'dan elli Euro'ya kadar düşürmüşlerdi. E, yirminci haftadan sonra dört odaya kadar düşmüştü. yüz yirmi odalı otel dört odaya kadar düşmüştü. Hala iş yapamıyor. Yani şu anda biz direniş keseli herhalde bir on haftaya geçti ve hala şey yapamıyor yani. Otelde müşteri oteli bulamıyor, dolduramıyor. E, fiyatını ne yükseltebiliyor ne de e, yaptığı kampanyalar bir işe yaramış değil. Yani dönemden bütün oteller dolduktan sonra ancak Dora Otel'in dolacağı bir şeye geldi. E, bizden sonra Grand Hyatt işçileri, yani o doksan altı yılında e, lobi işgali yapılan otelde yine bizim sendikada dok-, e, bizden altı ay sonra Grand Hyatt işçileri, taşeron işçileri örgütlendiler, eylemliliğe geçtiler. E, şanssızlıkları Dora Otel gölgeledi. Bütün eylemlerinde, bütün basında yer alan şeyleri Dora Otel eylemliliği diye geçti. Biz eylemliğimizi onlar için bitirdik ama yine de Dora Otel eylemlilikleri diye geç-, geçti. Yurt dışından direnişlere ziyaretçiler geldiğinde Grand Hyatt eylemliğine götürdük. Ee, orada da açıklamaları, onların da açıklamaları Dora Otel işçilerine diye oldu. Yani Grand Hyatt önünde bu açıklamaları bu şekilde yaptılar. Ee, direniş boyunca e, en sıkıntılı olduğumuz yer başta avukatlardı. Ondan sonra sendika bürokratlarıydı. Bu salonda da konuşmasından rahatsız olduğum tek kişi avukat arkadaşın konuşmasıydı. Ee, burada boş konuşuyoruz dediği şeyde e, üç dört tane tarihi direnişten gelen işçiler vardı. Netaş direnişi, Zonguldak direnişi, Tekel direnişi vardı. Ee, aslında salondaki hemen hemen konuşan herkes direnişlerden gelen arkadaşlardı ve e, aslında söyle-, söylediği o birleşik mücadele örecek şeylere bu salondan çıkacak insanlarla belki de olacak bir şeydi. E, kendisinin de çok konuştuğunu, bu konuşmanın da yararsız olduğunu söyledi. Önerim gelmemesidir toplantılara. Hani, e, çünkü eğer ki boş konuşulduğunu, karşılıklı boş konuşulduğunu düşünüyorsa, e, yani en azından burada e, birçoğu atılan, birçoğu hala, bir kısmı hala devam eden direniş örgütleyicisi insanlara saygısından gelmesini öneririm kendisine. Teşekkür ediyorum herkese. Pardon, bir Mayıs var. bir Mayıs'la ilgili de e, yani Nazım Hikmet'in şiirindeki e, yani burjuvazi kavgaya davet etmiş, davetli, daveti kabulümüzdür şeyine bakılacak olursa, eğer daveti kabul ediyorsak bir Mayıs alanı Taksim'dir. Bakırköy'e gitmek bir yandan da bu şeyi bölmektir aslında mücadeleyi. bir Mayıs alanı Taksim'dir diyorum. Teşekkür ediyorum herkese.